Herkese merhaba, Nefis Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır kat kat börek tarifi hazırladım. Çıtırtısını sizlere dinletmek istiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi çıtır çıtır olan bu tarifin önemli detayları var. Detaylarını kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederek hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabına iki su bardağı suyu alıyorum. bir çay kaşığı maya ilave ettikten sonra hemen üzerine un ilavesi yapıyorum. Unun ilk etapta yarısını ilave edeceğim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra spatula ile karıştırma işlemine başlıyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Unun kalite ve markasına göre değişkenlik gösterebilir. Eksik ya da fazla un ilavesi yapabiliriz. Bu yüzden unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Birbirinden güzel tariflerden hemen haberdar olabilmek için zil sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Hamuru ilk etapta spatula ile karıştırdım. Spatulayı tutana kadar karıştırma işlemine devam ediyorum. Sonrasında elimle yoğurma işlemine başlıyorum. Spatulayı içerisinden çıkardım. Hemen yoğurma işlemine başladım. Oldukça yumuşak olmasına özen gösterelim. İçerisinde yağ bulunmadığı için ele yapışan bir hamur olacaktır. Yoğurma kabında yeteri kadar toparladıktan sonra masanın üzerine bir miktar un alıyorum ve masanın üzerinde özleşene kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Yeteri kadar yoğurduktan sonra dört eşit bezeye ayıracağım. Hamurun özlü olması çok önemli. Hamuru artık yeteri kadar yoğurdum. Sizlerin de gördüğü gibi harika oldu. dört eşit parçaya ayırdıktan sonra bezelerin etrafını toparlıyorum ve bir top haline getiriyorum. Bezeler ne kadar pürüzsüz olursa açma işleminde kolaylık ve güzellik sağlayacaktır. Bezeleri elimle yuvarlayarak pürüzsüz bir hale getiriyorum. Oldukça kolay bir tarif. Bu tarifi bana güvenerek gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek ya da emoji olabilir bırakırsanız çok mutlu olurum. Bezeleri hazırladıktan sonra bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerine bir bez örtüyorum. Bezenin bir tanesini hemen açma işlemine başlıyorum. Bezelerin daha kolay açılmasını istiyorsanız on dakika bekletmenizi tavsiye ediyorum. Bezenin bir tanesini masanın üzerine aldıktan sonra güzel bir şekilde düzleştirip altına ve üzerine bol miktarda un serptim. Ve oklava yardımıyla açma işlemine başlıyorum. İsterseniz bu işlemi merdane yardımıyla da yapabilirsiniz. Oklavayı ileri geri hareket ettirerek bezenin büyümesini sağlıyorum. Sonrasında oklavaya dolayarak bezeyi daha da büyütüyorum. Bezeyi yaklaşık altmış santim çapında açıyorum. Daha da büyük açabilirsiniz. Bu esnada undan bol miktarda yardım almanızı tavsiye ediyorum. Aksi halde yapışmalar olabilir.
Bezeyi yeteri kadar açtıktan sonra diğer bezeyi açma işlemine geçeceğim. dört adet bezenin tamamını aynı yöntemle açalım. Bu arada beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız yine yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Bezenin bir tanesini kenara aldım ve hemen ikinci bezeyi açma işlemine geçiyorum. Seri bir şekilde de bu bezeyi de açacağım. Elimden geldiği kadar püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Fakat aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede sizlere dönmüş olacağım. İkinci bezeyi de açma işlemini sizlere göstermek istedim. Ben bezelerin tamamını aynı yöntemle açtım. Hemen bezenin bir tanesini masanın üzerine aldım ve bol miktarda yağlıyorum. Ben tereyağı kullandım. Katı yağ kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sıvı yağ içerisinden taşabilir. Tereyağını kaşıkla koyduktan sonra fırça ile her yerine gelmesini sağlıyorum. Önemli püf noktalarından bir tanesi burasıdır. Yağ gelmeyen yerler çıtır çıtır olmayabilir. Bu yüzden her yerine eşit bir şekilde dağıtalım. Yağı her yerine sürdükten sonra hemen diğer bir bezeyi üzerine kapatıyorum. Bu işlemi dört bezede de aynı şekilde tekrar ederek devam edelim. İkinci bezeyi de üzerine koyduktan sonra tekrardan yağlama işlemi yapıyorum. Yağlama işlemlerini video daha fazla uzun olmaması için kestim. Üçüncü bezeyi de üzerine koyuyorum ve yine tekrardan yağlama işlemi yapıyorum. Kenarlarının eşit olmasına özen gösterelim. Ben fazla gelen kısımlarını kestim. Dördüncü bezeyi de yani son bezeyi de koyduktan sonra yine tekrardan yağlama işlemi yapacağım. Tabağımda kalan son yağı kullanıyorum. Yine aynı şekilde güzel bir şekilde yağladıktan sonra hemen kıvırma işlemine başlayacağım. Bu tarifi ister kahvaltıda isterseniz beş çay saatlerinde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. İlk etapta elimle çekiştirerek bir kare formunu veriyorum ve sonradan katlama işlemine başlıyorum. Videoda gördüğünüz gibi katlama işlemini yapalım. Bu arada sayfamda birçok börek tarifi mevcut. Hepsi birbirinden kolay ve lezzetli tarifler, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bezeyi içe doğru katladıktan sonra tekrardan bir gül şeklini verecek şekilde katlayacağım ve buzdolabına kaldırıp yaklaşık on beş dakika dinlendireceğim. İsterseniz daha fazla süre dinlendirebilir, hatta bu tarifi akşamdan hazırlayıp ertesi günde pişirebilirsiniz. Şeklini verdikten sonra tabağın içerisine tekrardan alıyorum ve üzerine temiz bir poşet yardımıyla kapatıyorum. İsterseniz herhangi bir kapak yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Buzdolabına dinlendirmeye kaldırıyorum. Ben artık hamuru yeteri kadar dinlendirdim. Hemen üzerinden poşeti alıyorum ve masanın üzerine alıyorum. Masanın üzerine aldıktan sonra paralel şekilde koyuyorum. Daha sonra elimle yatsılaştıracak şekilde bastırıyorum. Ortadan ikiye kestikten sonra hamurun ikisini de eşit hale getirelim.
Elimle yeteri kadar düzleştirdikten sonra yaklaşık dört parmak kalınlığında kesme işlemi yapacağım. Bezelerin daha fazla büyük olmasını istiyorsanız daha da büyük kesme işlemi yapabilirsiniz. Yeteri kadar düzleştirdim. Hemen kesme işlemine başlıyorum. Bu büyüklük benim için yeterli olacaktır. Bu arada tariflerimi beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı, görmesini istediğiniz eş dost ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu arada hamurun tamamını kestim ve ortaya biraz yer açıyorum. Sonrasında şekil verme işlemine başlayacağım. Hazırlamış olduğum bezeleri kenarlara aldıktan sonra bir tanesini alıyorum ve küçük bir merdane yardımıyla açma işlemi yapıyorum. Ne çok kalın ne de çok ince olacak şekilde açmaya özen gösterelim. Bu büyüklük benim için yeterli olacaktır. Bu işlemi oklava yardımıyla ya da büyük merdane yardımıyla da yapabilirsiniz. Yeteri kadar açtıktan sonra ortasına çökelek ve maydanoz kullandım. İstediğiniz iç harcından yapabilirsiniz. Daha sonra iki kenarlarını içe doğru kapattıktan sonra kenara alıyorum. Sizler için birkaç tane daha yakından göstermek istiyorum. Bir tanesini aldım ve merdane yardımı ile ileri geri hareket ettirerek bezeyi büyütüyorum. Gördüğünüz gibi oldukça güzel bir şekilde açıldı. Hemen orta kısmına malzemeden yerleştiriyorum. Bu tarifte isterseniz kıyma, isterseniz patates de kullanabilirsiniz. Hatta bu tarifi sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Videoda gördüğünüz gibi şekil verdikten sonra bezelerin tamamını aynı şekilde hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça kolay açılacaktır. Orta kısmına bol miktarda iç harcından yerleştirdikten sonra uç kısımlarını içe doğru kapatıyorum. Bu tariften bol miktarda hazırlayıp buzlukta da saklayabilirsiniz. Ben artık bezelerin tamamını aynı yöntemle hazırladım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. İstediğiniz fırın tepsisinde pişirme işlemi yapabilirsiniz. Tamamını fırın tepsisine aldıktan sonra üzerine bir adet yumurta sarısı süreceğim. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine bir de susam ekleyeceğim. İsterseniz çörek otu kullanabilirsiniz, haşhaş tohumu ya da bu tarifi sade olarak da tüketebilirsiniz. Yumurta sarısını tamamını sürdüm. Her yerine gelecek şekilde sürmeye özen gösterelim. Hemen üzerine susam ilavesi yapıyorum. Susamı da tamamına döktükten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında altı ve üzeri kızarana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi ben böreklerimi pişirdim. Nar gibi kızardı. Hemen sizlere yakından iç dokusunu, kıvamını, çıtırlığını göstermek istiyorum. Servis tabağıma aldım ve sizlere gösteriyorum. Çıtırtısını sizlere dinletmek istiyorum. Altı da üstü de nar gibi kızardı. Gerçekten çok güzel oldu.
Gördüğünüz gibi çıtır çıtır pul pul dökülen, içerisi de kat kat olan harika bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen sizler için aklınızda soru işareti kalmaması için bir tane daha göstermek istiyorum. Yine çıtırtısını dinletmek istiyorum. Gerçekten çıtır çıtır oldu. Milföy tadında harika bir börek tarifi oldu. Böreklerin tamamı aynı şekilde çıtır çıtır ve çok güzel bir şekilde kızardı. Katlarını sizler de görüyorsunuz. Bugünlük de bir tarifim daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.